Bir onlu daha arıyoruz. Güzel gidiyoruz. Bayağı da kırmızı çıkarttık. Evet. Harry Maguire geldi ve bir siyah kart. Bir siyah kart Portekiz'den. Portekiz'den. Hadi. Hadi. Bir de Ronaldo falan geliyormuş. Hadi. Dostlarım, Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rekor düzeyde paket açılışı videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar tam 13.777 sözleşme puanım var. Yani 137 tane paket açacağız. Ve tabii ki de bunu tek tek search diyerek değil, onar onar yapacağım ve totalde 13 kere onlu aramaya basacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, her 30 aramada bir siyah kart elde ediyoruz. Yani bizim zaten 4 tane siyah kartımız garanti. Belki bu videoda 5-6 tane bile çıkartacağız. Daha fazla uzatmadan hemen aramaya başlayalım. Hızlı hızlı geçeceğim. Hiç sıkılmayacaksınız dostlar. Hızlı hızlı bu anın, atmosferin heyecanını beraber yaşayacağız. Öncelikle bu 10 aramada zaten siyah garantim varmış dostlar. Yani şöyle bilmeyenler için de oyuncu listesini hemen gösterivereyim. Görüyorsunuz böyle iyi oyunculardan başlıyor, aşağı doğru gidiyor ve %1.3 ihtimalle siyah kart çıkıyor dostlar. Hemen 10 tane ara dedik ve şansımızı deniyoruz. Kaleciye ihtiyacımız var. Kırmızı da olsa bir kaleci gelse bizim işimize çok yarayacak dostlar. Evet, şu an bir tane kırmızı geldi. Sarabia geldi. Pablo Sarabia. Bir de siyah geliyor. Evet. Siyah kart geliyor. Siyah kart geliyor. Defans oyuncusu gibi. Ceza sahası içine forvet çıktı galiba. Galiba forvet çıktı. Kim geldi? Hocam tipten bilemedim. Moreno. Moreno geldi. İspanya Ligi'nden 86'lık bir santrafor geldi dostlar. Şu an gerçekten ihtiyacım olan bir oyuncuydu Moreno. Yani bu tarzda böyle bir santrafor, 86'lık kaleciyle santrafora ihtiyacım vardı. 101'lik Rashford'ımızın yanına, biliyorsunuz 101'lik bir Rashford var dostlar elimde. Onun yanına ihtiyacımız vardı. Nasıl yaptığımla ilgili, nasıl 101'e çıkarttığımla ilgili dostlar siz de kanaldaki videoyu izleyebilirsiniz. Yani baktığımızda 85 dribbling, 83 şut, 82 atak, 78 hızlanma, 77 pas, 85 driblingin altında 77 fizik. Yani bu özellikler dostlar gerçekten iyi bir forvet olduğunu gösteriyor. Bir levelde 86 ise ben bunu 90'a kadar basa basa çıkartırım. Ve bir de 3 yıldız kontrat geldi dostlar. Buradan gayet karlı çıktık. Confirm diyeceğiz. Bir onlu kart açılımı daha yapıyoruz. Bu şekilde daha sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden dostlar sözleşme kontratı biriktirip biriktirip bu anı bekledim derken Liverpool'dan Gomez geldi santrafora. Yine çok iyi bir oyuncu ve bir Gomez daha geldi dostlar. Bu sefer Trabzon'un santraforu, görüyorsunuz 79'luk bir oyuncu. Trabzonlu kardeşlerimiz de bu kartı görmüş oldular dostlar.
Confirm diyoruz. İki tane de kırmızı çıkarttık. Gayet başarılı. Bir daha arıyoruz. Bir daha arıyoruz dostlar. Bir onlu daha arıyoruz. Evet. Bir kırmızı kart gelecek. Kramaric. Bir forvet daha elde etmiş olduk. 5 yıldızlık bir kontrat geldi. Çok güzel. Confirm. Tekrardan arıyoruz ve siyah kart gelecek. Siyah kart gelecek. Servi geldi LMF'ye ve bir siyah kart daha geliyor. Hırvatistan. Hırvatistan Modric geliyormuş bir de. Bir de Modric geliyormuş. İnsan hayalini kurmuyor değil dostlar. Modric gelse falan şöyle efsane olur. Bu orta saha oyuncusu gibi zaten. Baktığımızda bir orta saha oyuncusu gibi. Kim bu? Tipe bakar mısınız? Bilemedim. Brozovic. Defansif orta saha 85'lik. Hırvat. Brozovic 82 defansı 84 pası var. Dostlar. Staminası 94. Bakın bu çok önemli. Gerçekten çok aradığım bir şey geldi. Bir dinamo geldi dostlar defansif orta sahaya. Kesinlikle siyah kartlarımız çok iyi oldu. Ve 5 yıldız Fransız temsilci geldi. Çok güzel, çok güzel. 97 tane daha açılışımız var. 9 kere daha bu tuşa basacağız. Onu arıyoruz. Yani bu arada YouTube'da bir ilk olduğunu düşünüyorum dostlar. Gerçekten rekor seviyede bir paket açılışı. Paredes geldi. Bir kırmızı kart daha elde ettik. Defansif orta saha Paredes'te. Bir onlu arama daha diyoruz. Evet. Lacazette geldi santrafora. Daka geldi. Bayağı bir santrafor çıkarttık ve 6 yıldız. 6 yıldız kontrat geldi dostlar. 6 yıldız çok iyi. Bir onlu daha arıyoruz. Güzel gidiyoruz. Bayağı da kırmızı çıkarttık. Evet. Harry Maguire geldi ve bir siyah kart. Bir siyah kart Portekiz'den. Portekiz'den. Hadi. Hadi. Bir de Ronaldo falan geliyormuş. Hadi. Bruno Fernandes falan. Olur hocam. Vallahi çok temiz olur. Kim bu? Bruno Fernandes mi? Bruno Fernandes geldi. AMF. Keşke başka bir şey dileseydim. Bruno Fernandes dostlar, bu Bruno Fernandes şu anda Royal PES mi diyorlar artık. Burada ismini tam bilmiyorum ama çoğu oyunda öyle. Bu PES üyeliğiyle gelen bir oyuncu ve biz bunu karttan çıkarttık. 84'lük free kick'i var. 92 staminası var. Bakın yine çok iyi. Yine çok iyi. Bayağı dayanıklı bir oyuncu olacak. Oyundan düşmeyecek. Yani ofansif farkındalığı 85, şut gücü 88. Yani Ronaldinho'nun papucunu bir tık dama atacağız gibi ya. Gerçekten. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum dostlar. Kadro derinliğimiz bayağı iyi oldu. Hemen paket açılışının sonunda bakacağız. Bu arada bu garantiden gelmiş dostlar yine. Ben garantiden gelmedi zannettim bir an. Hani 30 aramada bir siyah garantisinden gelmiş. Ah bir de ekstra çıkarsak çok temiz olacak.
Haydi arıyoruz. Evet. Bah diye bir oyuncu geldi. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Bir daha arıyoruz. Amacım sizi sıkmamak. Dediğim gibi hızlı hızlı açıyorum. Halil Dervişoğlu'nu gördünüz. Guedes ve bir siyah kart. Garantiden gelmedi siyah kart. Belçika. Belçika. Ceza sahası için orta. Kafa. Kim? Lukaku falan olacak mı acaba dedim. Dries Mertens. Galatasaraylı Mertens. Pek hoşuma giden bir siyah kart olmadı dostlar bu ya. Yani Mertens tabii ki iyi bir oyuncu. Oyuna başladığınızda işinize yarayabilecek bir oyuncu ama ne yazık ki 83'lük bir siyah kart şu an pek işimizi görecek değil ama bedavadan geldi. Öyle düşünmek lazım. Ve yine Guedes diye bir oyuncu geldi. Çok hızlı bir oyuncu olarak görüyorum şu an. 5 yıldızlık bir kontrat gelmiş bu arada. Yani o kontratları da dostlar video sonunda açabiliriz. Yani bedavadan siyah kart. Şükür. Kullanırız onu bir yerde. Bir daha açtık. Haydi videonun şansına kırmızı Gonçalves. Ve evet, buradan da bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Bakalım. Kırmızı kart. Paulista. Grimaldo ve siyah. Uruguay. Yok artık. Yok artık. Cavani mi? Ama Cavani siyah. O kim bu? Hulk. Hulk ne alaka bu? Suarez. <laughs> Tipi Hulk'a benzettim çok saçma bir şekilde. Luis Suarez çıktı. Santrafor'a bir aday daha. Luis Suarez. Ah, Prime dönemindeki Suarez çıkacaktı, efsane olurdu ama Suarez 86 şut, 86 atak ya. Forvetimiz ne oldu öyle bizim ya? Bomba oldu yemin ediyorum. Dostlar bakar mısınız? İki kırmızı bir siyah. Bayağı bereketli bir paket açılışı oluyor. Şu an 27 tane daha açacağız. Bir onlu daha arıyoruz. Bir onlu daha. Evet, kırmızı. James Rodriguez yaşıyormuş dostlar, öğrenmiş olduk. 20 aramada bir garanti diyor. Şu an 17 tane arayabiliyoruz. Evet. Kırmızı. Sağ bek geldi. Bir şey çıkmadı buradan. Bir tane daha arayacağız ama fakat dostlar şu anda sözleşme kontratımız yetmiyor. Ben hemen bir şöyle bir şeyler yapabilir miyiz diye bakayım. Evet dostlar, videonun akıbeti için sözleşme puanımı 1000'e çıkarttım görmüş olduğunuz gibi. Hemen bir 10 tane daha arayacağız ve bir siyah daha çıkartacağız. Bir siyah daha çıkartacağız. Haydi hocam. Bu bir işaret olabilir. Güzel bir oyuncu gelsin. 2 tane kırmızı. 2'de 2 çok iyi. Ve siyah geliyor Brezilya. Brezilya. Hadi.
Defans. Defans. Yine kaleci bulamadık ya. Yine kaleci bulamadık ya. Brezilya'dan defans. Eder Militao. Yine ihtiyacım olan 88 hızı var. İhtiyacım olan oyunculardan bir tanesi. Şimdi ben sürekli bir şeylere ihtiyacım var diyorum. Bazı pozisyonlarda gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Onu da ne demek istediğimi göreceksiniz. Buradan da Eder Militao, Maddison ve Alvarez'i çıkartmış olduk. Çok güzel arkadaşlar. Ve bu videonun güzelliğine özel olarak scout arayışı da bulacağız, yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bize defender diyelim, tamam mı? Kaleci ihtiyacımız olduğu için İngiltere Ligi diyelim dostlar. Ve top kontrolü mü verelim 4 yıldız. Bunu verirse kaleci listemizden kaleci çıkabilir. Kaleciler çıkabilir, evet. Acaba top kontrolünü vermesek de şöyle bir şey yapsak. Buraya kaleciler dahil oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Biraz oran düşüyor. Shop diyelim. Shop diyelim. Bir şey alıp satabiliyor muyuz? Bir saniye hocam. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar bu bölümde sizi yine sıkmak istemiyorum. Ama şunları satmam lazım. Bakın görüyorsunuz 5840 puan. Çok güzel. Sattık. Scout'tan Shop'a geliyoruz. Ve şöyle güzel bir şey satın alalım. Güzel bir şey satın alalım. Refresh için 10 şey harcamamız gerekiyor. Amerika diyor. Yani top kontrolü olması iyi bir şey değil hocam ya. Top kontrolü olması iyi bir şey değil. Forvet İngiltere Ligi desek, bir de bunun yanına Avrupa seçsek alabiliyor muyuz bunu? Bu da lige dahil oluyor mu acaba? Ona emin olamadım. Bakalım. Burada böyle bir şey var mı? Avrupa falan diye. Sürekli lig olayları var. Shop diyelim. Yani 5000'e Amerika satın alınabiliyormuş. Bir de Avrupa satın alalım bakalım şöyle 2000'e. Tamam. Hocam hemen hızlıca. Defender. İngiltere Ligi. Avrupa dedik. %40 siyah ihtimal. Ne olur kaleci. Ne olur. Kaleciler giriyor değil mi? De Gea. Hadi oğlum. Hadi bismillah. Haydi. Haydi. İsviçre. Belki sarı gelecek. Şanssızlığımıza. Videonun şansına güveniyorum. Ya hayır ya. Kırmızı geldi. O kadar da heyecanlanmıştık. Kim geldi? Kim geldi? Akanji geldi. Yani kullanacağım bir oyuncu değil. Discard diyelim de en azından bize puan kazandırsın. Görüyorsunuz burayı da 2250 yaptık. Bir de hadi forvet olsun. Fransa Ligi.
Videonun Neymar, Mbappe, Messi yok artık. Yani buradan gelirse İspanyol. Zaten kırmızı olduğu için. Hangisi İspanyol olabilir diye düşündüm de. <laughs> Hiçbiri olamaz. Zaten gele gele Pablo Sarabia geldi. Bunu da konfirmliyoruz. Buradan bir şey çıkmayacak. Hemen kadromuzu bir yapılandıralım. Kadromuza bakalım. Ya bayağı birileri çıktı dostlar. Bayağı. Görüyorsunuz benim hali hazırda kadrom bu şekildeydi. Line-up'a baktığımızda böyle muhteşem oyuncular gelmiş oldu. Yani bunu kimin yerine alacağım da kimin yerine oynatacağım hiç bilmiyorum. Bir bakmam, incelemem lazım. Biraz bu bölümü keseyim. Evet dostlar, kadromun son haline bu şekilde karar verdim. Yani şöyle baktığınızda <laughs> yedekleri de görüyorsunuz burada. Yani ortalık çok karıştı. Ortalık bildiğiniz 52 oldu arkadaşlar. Bayağı bir iyi oyuncumu yedekte bırakmak durumunda kaldım ama artık kadromuz gerçekten çok iyi bir derinliğe ulaştı. Bruno Fernandes'e çok güveniyorum. Yani dayanıklılık açısından, şey açısından. O yüzden bunu 11'de oynatmak için Bruno Fernandes'i dostlar resmen taktik değişikliği de yapmış bulundum. Defans hattımız bu şekilde. Defans hattımızdan bir önünde ön libero'da Brozovic, Wijnaldum ikilisini oynatacağım. Yine orada oynayabilecek işte Kovacic, Tielemans gibi oyuncular var. Şans veremiyorum. Diaby böyle ismi Çince saçma bir şekilde ama hani Diaby ile Chiesa'yı karşılaştığımda Chiesa'yı daha iyi bir oyuncu olarak bulduğum için hani yedekten sokmak amaçlı Diaby'yi tutuyorum. Suarez oynatamıyorum. Rashford var. <laughs> Yani bayağı böyle Dembele falan da çok iyi bir oyuncu görüyorsunuz ama dostlar tabii ki şu an kadromuzdaki diğer oyuncular daha ön planda oluyor ama kalecim hala gördüğünüz gibi yani sarı. Çıkartamadım arkadaşlar. Resmen kaleci çıkartamadım. Şaka gibi. Ama sonuç olarak kadromuzun son şekillendiği hali böyle. Yani yine çok efsane bir video oldu. Sonra açtığımız paketlerle birlikte dostlar baktığımızda 137'den yaklaşık 140'a çıkarttık. 140 adet paket açmış olduk ve bayağı da bir siyah oyuncu çıkarttık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki hemşire videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.